Yaşanan pandemi nedeniyle tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kan bağışı artık daha da büyük önem arz ediyor. Bu bağlamda görüşlerini aldığımız Çorum Kan Bağış Merkezi Müdürü Doktor Mehmet Cihat Cerit, ülkemizde on bir Mart'ta görünen ilk vakanın ardından kan bağışında çok ciddi düşüşler yaşandığını işaret etti. Çorum'daki kan stoklarının kritik eşikte olduğuna değinen Cerit, tüm Çorumları kan bağışı yapmaya davet etti.
Bildiğiniz üzere sıkıntılı bir süreçte geçiyor tüm dünya ve Türkiye birlikte.
Evet.
Bu pandemi süresince kan bağış sayılarında bayağı bir sıkıntı yaşandı ve yaşanıyor. Türkiye'de on bir Mart itibariyle ilk vaka tespit edildiğinden itibaren pandemi süresince özellikle Mart ve Nisan aylarında Çorum'da kan bağış sayılarında müthiş derecede düşüşler oldu.
Dibi gördük diyebilir miyiz hocam?
Sayılır, yani dibi gördük sayılır çünkü kan stok seviyemiz kritik seviyenin altına düştü.
Şu an Çorum'daki kan stokları kritik seviyenin altında, doğru mu?
Çorum değil, Türkiye.
Türkiye genelinde.
Türkiye tabii.
Ama Çorum'da dahil tabii.
Tabii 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 bütün Türkiye olduğu gibi Çorum'da biz aynı e, havuzun içerisindeyiz. Türkiye'de on sekiz bölge var. Biz Ankara bölgeye bağlı olarak çalışıyoruz. Bütün bölgelerde özellikle Mart ve Nisan ayları çok çok kötü geçti. Kritik seviyenin altlarına düştü sayılarımız.
Evet.
Bunda tabii e, vatandaşlarımızın pandemiden, pandeminin vermiş olduğu çekinceler de vardı. Nedir ne değildi daha hala bilinmiyordu.
Evet.
Daha sonraları e, kan bağışının Covid'in engel olmadığı, kan bağışına engel olmadığı bilimsel olarak açıklandıktan sonra
Bütün sokağa çıkma yasaklanma dahil kan bağışı yapılabildi, değil mi? Doğru.
tabii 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 yani e, onu ayrıca belirtecektim zaten. Sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde bizler açık olacağız. Özellikle belediyenin orada Hitit kan alma birimimiz var Kızılay'ımızın.
Saat Kulesi'nin yanındaki gezici aracınızda, evet.
Aynen gezici aracımız değil, sabit yerimiz var.
Yukarıdaki belediyenin tam karşısında.
Yukarıda evet ek hizmet binasının karşısında Hitit kan alma birimimiz var.
Evet.
Orası haftanın yedi günü açık. Sokağa çık- çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde açık olacağız.
Peki bunun için e, kan vermek isteyen özel bir izin mi alacaklar?
Şimdi şöyle, e, normalde bütün kan bağışçılarımıza toplu olarak o günlerde mesajlar atılıyor.
Mesaj gidiyor daha önceden.
Tabii mesajları e, bağış yapmak isteyen vatandaşlarımız telefonlarına gelen S M S mesajlarını ilgili görevlilere gösterdikleri takdirde kan bağış noktamıza açık olacak çünkü kan bağış noktamıza e, uğrayıp kan bağışlarını yapabileceklerdir, verebilecektir.
Evet. Evet. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan kan bağışını yapacaklar.
Ayrıca bizim sistemimizde kaydı olmayan, telefon numarası olmayan, kan bağışı da yapmak isteyen vatandaşlarımız da olabilir.
Evet.
Onlar için de bizim Türk Kızılay'ın e, Kurumsal internet sitesi var, kanver nokta org.
Evet.
Bu siteden randevu oluşturabiliyorlar. Oluşturdukları randevuya istinaden telefonlarına yine bir mesaj geliyor.
Evet.
Yine bu mesajı göstermek suretiyle e, aynı şekilde e, rahat bir şekilde kanver nokta org sitesinden randevu oluşturup gelen mesajı gösterdikleri takdirde açık olan kan alma birimimize uğrayıp kan bağışlarında bulunabilirler.
Güvenlik güçlerine gösterdikleri gibi gayet rahat bir şekilde kanlarını verebilecekler.
Bizler e, sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde de hep açığız.
Evet.
Bağışçılarımızı bekliyoruz. Kan bağış sayılarımız şu anda Mart ve Nisan ayına göre daha iyi durumdayız ama Haziran tabii yeterli değil.
Haziran daha iyi gidiyor yani, değil mi? Ama yeterli değil.
Daha önceden de zaten yeterli değildi. Ben bunu defaatçe birkaç kez söylemiştim. Çorum olarak e, günlük ortalama altmış altmış beş ünite civarında kan ihtiyacımız var. Fakat e, ortalama otuz beş ünite ancak alabiliyoruz.
Yarıdan biraz daha fazla.
Aynen kendi hastalarımızı bile yete-, yetemiyoruz. Fakat bu pandemi döneminde hastanelerde olağanüstü şartlarda çalıştıklarından kan ihtiyaçlarını biraz daha kritik seviyelere uygun şekilde planlama yapıyorlar.
Evet.
Öyle olduğu halde yine biz yetişmeye çalışıyoruz. Ee, daha da çok olması lazım. Kan bağış sayılarının daha fazla artması lazım. Duyarlı vatandaşlarımızı kan vermeye çağırıyoruz. Çünkü
Çorum'un e, diyorsunuz ki Çorum'un günde altmış üniteye ihtiyacı var. Kesin ve net.
normal zaman, normal zamanlarda normal zaman ama şu anda o kadar değil tabii.
Normal zamanlarda. Evet.
Çünkü hastanelerde elektif dediğim yani acil olmayan vakaları e, erteliyorlar.
Evet. Acil olmayan, evet. Anladım.
O kadar değil. E, şimdi özel durumdan dolayı ayrıca araya Ramazan da girdi. Ramazan'dan dolayı da kan bağış sayılarında bir düşüş oldu.
Ramazan, evet. Evet, evet.
Pandemi zaten etkiledi bizi ve devam ediyor. Hala sıkıntı devam ediyor. E, gittikçe artıyor bağış sayılarımız ama yeterli değil.
Evet.
Bağışçılarımızı kan bağış noktasına bekliyoruz. bir Haziran'a kadar üç ay boyunca ilçelerimize gidemedik özel kısıtlamalardan dolayı.
Evet.
Şimdi bir Haziran'dan itibaren ilçelerimizden de yoğun talepler vardı zaten.
Evet.
bir Haziran'dan itibaren de ilçelerimize gidiyoruz. Ekiplerimiz var.
Kaç ekip var sahada?
Şimdi şöyle sahada ancak bir ekip çıkarabiliyorum elimdeki personel sayısıyla.
Evet.
Kan alma birimim zaten haftanın yedi günü açık.
Her gün, her, her hafta mı, her gün mü bir ayrı bir ilçeye gidiyorlar?
Şimdi değişiyor. Mesela e, hafta bir ilçeye iki gün gidiyoruz, bir ilçeye üç gün gidiyoruz.
Evet.
E, ilçelerin belli bir periyotları var. Çünkü bir bağışçıdan aldıktan sonra erkek bağışçı için örneğin üç ay sonra ancak bir bağış yapabiliyor. üç aydan önce gitmemizin bir anlamı yok.
Yani devir daima göre hareket ediyorlar.
Belli bir rutu var, belli bir döngüsü var.
Evet.
Onları ayarlıyoruz. Planlamalarımızı her aya her aya bir sonraki ayı da düşünerek, yani günübirlik yapmıyoruz planlamalarımızı. İki aylık, üç aylık planlamalarımızı ilçelerimize dahil etmek üzere yapıyoruz. İnşallah yeniden bir değişiklik olmaz da ilçelerimize devam ederiz. Çünkü üç ay boyunca ilçelerimize gidemedik. Oradaki bağışçılarımız bayağı bir telefonlarla bizi aradılar. Kendileri de kendileri istiyorlar, kendileri de gelemiyorlar.
Kendileri gelin diyorlar artık, değil mi?
Biz gidemedik, özel durumdan dolayı gidemedik iznimiz olmadığından.
Evet.
Ama bir Haziran itibariyle ilçelerimize başladık. İlçelerimiz çok güzel, verimli geçiyor.
Evet.
O açıdan da çok çok memnun oldum ben kendi adıma.
İlçeler şehir merkezinden iyi mi diyorsunuz
Hastalarımız adımıza.
İlk, şimdi şehir merkezi ayrı, şehir merkezi haftanın yedi gün alıyor.
Evet.
Onları da onu işte üç ayda bir, iki ayda bir en erken gidebiliyoruz.
Onlar belli periyotlarda olduğu için. İki ayda bir, evet.
Yani öyle tam karşılayamayız ama merkez tabii ki tek başına merkez çok daha iyi alıyor tabii ki mutlaka ama ekiplerimiz de bizim e, lokomotifimiz, e, ilçe ekiplerimiz özellikle.
Evet. Aynen.
E, dediğim gibi bizler e, çalışan Kızılay çalışanları olarak e, çalışma saatlerimiz içerisinde bütün gelen bağışçılarımızdan kan almak için çabalıyoruz.
Evet.
Yetişmeye çalışıyoruz. Bağışçılarımızla gönüllü olarak da bütün bağışçılarımızda açık olan birimlerimizde kan bağışı için bekliyoruz. Covid hastalığının kan bağışına engel olmadığını bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
Kesinlikle hiçbir zararı yok.
Şu ana kadar zaten e, Türk Kızılayı olarak bütün dünyadaki diğer tüm kan e, merkezleri organizasyonlarıyla işbirliği ve ortaklığımız var. Onlarla e, bu konunu tartışıldı, görüşüldü, araştırıldı. E, Covid on dokuz hastalığı sebebiyle kan vermeyi engelleyecek bir durum söz konusu değil.
Bu kan alma sırasında da bütün hijyen kurallarına harfiyen uyuluyor.
Mutlaka mutlaka kan alma birimimizde zaten sosyal mesafeye uygun olarak içeride belli bir yoğunluk olmuyor. Belirli sayıda bağışçı içeriye alınıyor. İçeri alınırken öncelikle ateşi ölçülüyor. El dezenfektanı takdim ediliyor. İçeride ayrıca ekstradan belki daha önce kan bağışçılarımız bilirler. Bir sürü sorumuz vardı.
Evet, evet.
Ekstradan Covid on dokuzla ilgili ekstra sorularımız, ekstra bir formumuz var.
Bir form dolduruyor tabii.
Onu dolduruyoruz. Bağışçılarımızın arasında mesafe uyguluyoruz. Giren bağışçılara mutlaka mutlaka maske veriyoruz. Ve içeride belli bir yoğunluk oluşmuyor. Yani yoğunluk olacaksa içeri almıyoruz. Bekletiyoruz dışarıda. İçeriden bir bağışçı çıktıktan sonra ancak diğer bir bağışçı ancak içeri alıyoruz. Devamlı her gün, her dakika içerinin dezenfeksiyon işlemleri olmak üzere, sterilizasyon işlemleri olmak üzere devamlı onları ta devam ediyoruz, yapıyoruz.
Evet. Bu e, gerek e, Saat Kulesi'nin oradaki araçta gerek yukarıdaki merkezde harfiyen uyguluyor.
Aynen, aynen, aynı, aynı, aynı standartları devam ettiriyoruz, ettirmek zorundayız.
Uyguluyorsunuz.
Çünkü bizler özel bir görev yürütüyoruz.
Aksi takdirde olmuyor. Evet.
Herkese karşı sorumluluğumuz var. Kendi personelimizin kendi sağlığını koruması, başkalarının sağlığını koruması, gelen bağışçılarımızın sağlığını koruması bizim birincil görevimiz.
Evet.
Türk Kızılayı olarak zaten bunun bilincindeyiz.
Evet.
Bu bilinç içerisinde görev yapıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, kısaca şu mesajı veriyoruz. Çorumluları e, sağlığı yerinde bütün Çorumluları kan bağışına davet ediyoruz. Doğru mu?
Mutlaka mutlaka illaki bekliyoruz. Çünkü kan e, sadece insanda olan bir ürün.
Evet.
Fabrikasyon olarak fabrikada veya yapay olarak üretemiyoruz. Bunun ham maddesi insanoğlu.
Evet.
Ve biz bunu sadece insanlardan karşılayabiliyoruz. Kan ihtiyacımız, hastalarımızın kan ihtiyaçları hiçbir zaman bitmiyor. Artarak devam ediyor. Bizler de buna yetişmeye çalışıyoruz.
Evet hocam.
Bağışçılarımızı, gönüllü bağışçılarımızı, sağlıklı, Olan bütün bağışçılarımızı kan vermeye davet ediyoruz. Her verdikleri kanla üç kişiye hayat, can veriyorlar. Ayrıca doğaya her verdikleri kanla da bir adlarına, adlarına bir tane fidan, doğaya bir fidan dikiyoruz.
Kanınızı verin, fidanınızı alın.
Fidanınız dikilsin sizin adınıza diyorum.
Dikin, evet.
Gelen bütün bağışçılarımıza, bugüne kadar bağışta bulunan bütün bağışçılarımıza teşekkür ediyorum. Bundan sonra gelecekler için de ayrıca teşekkür ediyorum. Herkesi sağlıklı olan her insan, herkesi kan alma birimlerine bekliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınız devam ediyoruz.
Çok çok sağ olun. Ben de sizlere tekrardan kanal, yeni kanalınız için hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür